Merhaba, sizlerle birlikte yeni bir kitap okumaya başlıyoruz. Kitabımızın adı Veronika Ölmek İstiyor. Paulo Coelho'nun 1998 yılında yayınladığı kitabı. Ben de ilk defa okuyacağım. Umarım güzel bir kitaptır. 11 Kasım 1997 günü Veronika kendini öldürme zamanının sonunda geldiğine karar verdi. Bir manastırda kiraladığı odasını dikkatlice temizledi, kaloriferi kapadı, dişlerini fırçaladı ve yatağına uzandı. 4 kutu uyku ilacını başucu sehpasının üstünden aldı. Bunları ezip suya karıştırarak içmektense birer birer yutmaya karar vermişti. Çünkü niyet ile hareket arasında her zaman bir kopukluk vardır. O yarı yoldan dönme özgürlüğüne sahip olmak istiyordu. Gene de yuttuğu her bir hapla birlikte kararının daha da kesinleştiğini hissediyordu. 5 dakika sonra kutular boşalmıştı. Bilincinin ne kadar sürede kaybolacağını kestiremediğinden yatağının üstüne Fransızca Home dergisinin çalıştığı kütüphaneye daha yeni gelmiş olan son sayısını koymuştu. Bilgisayar bilimine özel bir ilgisi yoktu ama dergiyi karıştırırken bir bilgisayar oyunu hakkında bir makale gördü. Şu CD-ROM'lardan biri. Oyunun yaratıcısı Paulo Coelho adında Brezilyalı bir yazardı ve bu yazarla Grand Union Oteli'nin kafesinde bir konferansta tanışmıştı. Kısacık konuşmuşlar, sonunda yazarın yayıncısı tarafından onlarla birlikte akşam yemeğine gelmesi önerilmişti. Ama yemekte daha pek çok kişi vardı, herhangi bir konuda derinlemesine konuşma fırsatı olmamıştı. Gene de yazarla tanışmış olması onu kendi yaşamının bir parçası saymasına yol açtığından adamın çalışmasıyla ilgili bir makaleyi okumanın vaktin geçmesini sağlayacağını düşündü. Tam da ölümü beklediği sırada kendisini hiç mi hiç ilgilendirmeyen bilgisayar bilimi konusunda bir yazı okumaya başladı Veronika. Bu ömrü boyunca yaptığı şeylere uygundu aslında. Hep en kolay seçeneği, el altında ne varsa onu yeğlemişti. İşte bu dergi gibi örneğin. Ama şaşırtıcı bir şey oldu. Yazının ilk satırı onun doğal edilgenliğini sarstı. Uyuşturucular daha midesinde erimemişti bile ama Veronika doğuştan edilgendi. Ve ömründe ilk kez şu günlerde tanıdıkları arasında pek moda olan bir sözün doğru olup olmadığını düşündü. Bu dünyada hiçbir şey rastlantı sonucu meydana gelmez. Tam da ölmeye başladığı anda nereden çıkmıştı bu ilk satır? Kendisine yönelik gizli mesaj mıydı bu? Basit rastlantılar yerine gizli mesajlar vardıysa? Bilgisayar oyununun resminin hemen altındaki yazının satırında şöyle başlamıştı gazeteci. Slovenya nerededir? Bu kadar olur yani diye düşündü. Slovenya'nın nerede olduğunu hiç kimse bilmiyor. Oysa Slovenya diye bir yer vardı işte. Dışarıdaydı, içerideydi, çevresindeki dağlarda, şu anda bıraktığı meydandaydı. Slovenya onun ülkesiydi. Dergiyi bir yana attı. Slovenler hakkında hiçbir şey bilmeyen bir dünyaya öfkelenmesi anlamsızdı. Hele şu aşamada.
Vatanının onuru artık onu ilgilendirmiyordu. Şimdi kendi kendisiyle gurur duyma zamanıydı. Şimdi yaptığı şeyi yapabildiği, en sonunda cesaretini toplayıp bu yaşama veda edebildiği için. Ne büyük bir sevinç. Üstelik her zaman düşlediği biçimde yapıyordu bu işi. Hiçbir iz bırakmayan uyku haplarını kullanarak. Neredeyse 6 aydır bu hapları elde etmek için uğraşıyordu Veronika. Bir türlü beceremeyeceğine inanarak bileklerini kesmeyi bile göze almıştı bir ara. Odasının kan revan içinde kalacağını, rahibelerin ne yapacaklarını bilmeyip sıkıntıya düşecekleri, bunlar önemli değildi. Ne de olsa intihar eden biri önce kendini sonra başkalarını düşünmek durumundaydı. Ölümünün olabildiğince az sıkıntı yaratması için elinden geleni yapmaya hazırdı. Eğer tek yol bileklerini kesmekse başka seçeneği yoktu. Rahibeler de odayı çabucak temizleyip olayı çabucak unutacaklardı elbette. Yoksa odayı yeniden kiralamakta zorluk çekerlerdi. 20. yüzyılın sonunda yaşıyor olabilirsiniz ama insanlar hala hortlaklara inanıyor. Ljubljana'da bulunan az sayıdaki yüksek binalardan birisinin tepesinden atabilirdi kendini tabii. Ama onca yükseklikten düşmesinin sonucu ana babasının daha büyük acılar çekmeyecekler miydi? Kızlarının öldüğü şokundan kurtulmayı fırsat bulamadan onun paramparça olmuş cesedini görmek, teşhis etmek zorunda kalacaklardı. Hayır, hayır, kan kaybından ölmekten daha kötü bir çözümdü bu. Çünkü kendisi için her şeyin en iyisini isteyen iki insan üzerinde silinemeyecek izler bırakmayacaktı. Kızların ölümüne er geç alışırlardı ama paramparça olmuş bir kafatasını unutmak imkansızdı. Kendisini vurmak, yüksek bir yapıdan atlamak, kendini asmak, bu seçeneklerden hiçbiri onun kadınsı doğasına uymuyordu. Kadınlar kendilerini öldürmek için çok daha romantik yöntemler seçer, bileklerini kesmek ya da aşırı dozda uyku ilacı almak gibi. Terk edilmiş prensesler ve Hollywood yıldızları bunun sayısız örneğini gözler önüne sermişti. Yaşamın harekete geçmeden önce doğru anı beklemekten ibaret olduğunu biliyordu Veronika. Sonunda öyle de oldu. Geceleri bir türlü uyuyamadığına dair yakınmalar sonucu iki arkadaşı güçlü bir uyuşturucudan ikişer paket bulup getirdiler ona. Kentin gece kulüplerinden birinde çalışan müzisyenler kullanıyormuş bunları. Veronika 4 paketi de yatağının başucundaki sehpaya koyup bir hafta elini sürmedi. Yaklaşan ölümle flört ederek insanların yaşam adını verdikleri şeyle hiç duygusallığa yer vermeden vedasını tamamlamayı bekledi. Şimdi oraya varmıştı işte. İşi sonuna dek götürmüştü ve kalan şu sürede ne yapacağını bilemediği için canı sıkılıyordu. Biraz önce okuduğu saçma sapan soru geldi aklına yeniden. Bilgisayarlarla ilgili bir yazı nasıl oluyor da bu kadar salak bir soruyla başlayabiliyordu? Slovenya nerededir?
Yapacak daha ilginç bir şey bulamadığından söz konusu yazıyı sonuna kadar okumaya karar verdi. Böylece öğrendi ki bu bilgisayar oyunu Slovenya'da, orada oturanların dışında kimsenin nerede olduğunu doğru dürüst bilmediği o tuhaf ülkede gerçekleştirilmiş. Çünkü orada işçi ücretleri çok düşükmüş. Birkaç ay önce ürünün Fransız yapımcısı ürünü tanıtmak için dünyanın her yerinden çağırdığı gazetecilere Bled'de müthiş bir parti vermiş. Veronika kentte büyük yankılar uyandıran bu parti hakkında bir şeyler okuduğunu hatırladı. CD-ROM'un ortaçağ atmosferini yansıtsın diye şatonun baştan aşağı yeniden düzenlenmesinin yanı sıra yerel basında bir başka polemik ön plana çıkmıştı. Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya gibi ülkelerden gazeteciler davet edildiği halde bir tek Sloven çağrılmamıştı. Bu uzun uzun tartışılmıştı. Home dergisinin muhabiri ki ömründe ilk kez Slovenya'ya gelmişti ve bütün masrafları başkalarınca ödenmiş bu ziyaretin tadını öteki gazetecilerle zevzeklik ederek, sözde esprili yorumlar yaparak, şatoda sunulan bedava yiyecek içecekleri mideye indirerek çıkarmıştı besbelli. Makalesini ülkesinin ukala entelektüellerin hoşuna gidecek bir espriyle başlamayı uygun görmüştü. Dergideki meslektaşlarına buranın yerel adetlerinin üstüne kim bilir ne yalanlar atmıştı üstelik. Ola ki Sloven kadınlarının ne kadar kötü giyindiklerinden söz etmiştir. Neyse, bu onun sorunuydu. Veronika ölüyordu ve başka dertleri vardı. Ölümden sonra yaşam var mı? Cesedi ne zaman bulunacak falan gibi. Gene de ya da belki sırf almış olduğu bu önemli karar yüzünden makale kafasına takılmıştı. Manastırın penceresinden Ljubljana'nın küçük bir meydanına görülüyordu. Slovenya'nın nerede olduğunu bilmiyorlarsa Ljubljana'nın bir mit olmalı dedi kendi kendine. Atlantis ya da Lemura gibi insanların hayal gücünü zorlayan başka kayıp diyarlar gibi. Dünyanın hiçbir yerinde hiç kimse Everest tepesinin nerede olduğunu sorarak bir yazıya başlamayı aklından geçiremezdi. Hayatta orada bulunmamış olsalar bile. Ama işte Avrupa'nın orta yerinde bir gazeteci böyle bir soru sormaya utanmıyordu. Çünkü okurlarının Slovenya'nın, kaldı ki oranın başkenti Ljubljana'nın nerede olduğunu bilemeyeceklerinin farkındaydı. İşte o zaman vaktini geçirecek bir yol buldu Veronika. İlaçları alalı 10 dakika olduğu halde hiçbir bedensel değişim hissetmediğine göre yaşamının son edimi şu dergiye bir mektup yazmak, Slovenya'nın eski Yugoslavya bölündüğünde oluşan 5 yeni cumhuriyetten biri olduğunu açıklamak olacaktı. Bu mektup onun intihar mektubu olacaktı. Ölümünün gerçek nedenleri konusunda hiçbir açıklama yapmayacaktı. Cesedini bulduklarında bir dergi ülkesinin yerini bilmeyen bir dergi yüzünden yaşamına son verdiğine inanacaklardı.
Gazetelerde yer alacak polemiklere düşünüp güldü. Ülkesinin onuru uğruna canına kıydığı gibi kimileri ondan yana çıkacak, kimileri ona karşı tavır alacaktı. Kendi fikrinin de bu kadar çabuk değişebilmesi onu şaşkına uğrattı. Daha birkaç dakika önce şimdikinin tam tersini düşünmüş, dünyanın ve başka coğrafi sorunların onu hiç mi hiç ilgilendirmediğine inanmamış mıydı? Mektubu yazdı. O anda yaşadığı keyif ölmenin gerekliliği konusunda neredeyse yeniden düşünmesine yol açacaktı. Ama hapları almıştı artık, geri dönmek için çok geçti. Zaten bu gibi keyifli anları hiç yaşamamış da değildi. Sürekli depresyon halinde yaşayan, hüzünlü, nefret dolu biri değildi. Kendisini bu yüzden öldürmüyordu ki. Ljubljana sokaklarında neşe içinde az mı dolaşmıştı güneşli öğle sonlarında? Sonra şairin heykelinin bulunduğu bu küçük meydanı kar yağarken seyretmek de hoştu. Bir seferinde neredeyse bütün bir ay boyunca sanki bulutların üstünde gezmişti. Sırf o meydanın ortasında hiç tanımadığı biri ona bir çiçek verdi diye. Son derece normal bir insan olduğuna inanıyordu. Ölmeye karar vermesinin çok basit iki nedeni vardı. Bunları açıklayan bir mektup bırakacak olsa pek çok kişinin ona hak vereceğinden hiç kuşkusu yoktu. Birinci neden, yaşamındaki her şey hep aynıydı ve bir kez gençliği sona erdi mi hep yokuş aşağı gideceği belliydi. Yaşlılık dönüşü olmayan izler bırakacak, hastalıklar birbirini kovalayacak, dostlar birer birer yok olacaktı. Yaşamını sürdürmekle hiçbir şey kazanmayacaktı. Tam tersine acı çekme olasılığı hep artacaktı. İkinci neden daha felsefiydi. Veronika gazete okuyan, televizyon seyreden, dünyada olup bitenlerden haberli biriydi. Her şey yanlıştı ve herhangi bir şeyi düzeltebilecek bir durumda değildi. Bu tamamıyla aciz olduğu duygusunu büyütüyordu içinde. Kısa bir süre sonra ömrünün son yaşantısını gerçekleştirecek ve bu ötekilerden çok farklı olacaktı. Ölüm. Mektubu bitirip bir kenara koydu. Daha acil, o sırada yaşamakta olduğu olayla, daha doğrusu ölümüyle mi demeli, daha uyumlu konulara yoğunlaştırdı kendini. Ölmenin nasıl bir şey olduğunu hayal etmeye çalıştı. Herhangi bir sonuca varamadı. Ayrıca bu konuda kafa yorması anlamsızdı. Çünkü birkaç dakika sonra sorunun yanıtını öğrenecekti. Kaç dakika sonra? Hiç bilemiyordu. Yine de herkesin kendi kendine sorduğu bir sorunun yanıtı da pek yakında alacağından hoşnuttu. Tanrı var mı? Pek çok kişinin aksine yaşamın temel sorularından biri olmamıştı bu. Komünist rejim döneminde okullarda verilen resmi bilgilere göre yaşam ölümle son buluyordu. Kendisi de bu fikri benimsemişti. Öte yandan ana babasının, onların da ana babalarının kuşağı hala kiliseye devam ediyor, dualarını ediyor, hacca gidiyor ve Tanrı'nın kendilerine kulak verdiğine kesin kesin inanıyorlardı.
24 yaşında ve geçirebileceği her türlü yaşantıyı geçirmiş olan Veronika, ki bu da az bir şey sayılmazdı, her şeyin ölümle son bulacağından hemen hemen emindi. İntiharı bu yüzden seçmişti ya işte. En sonunda özgürlük, sonsuza varan unutuş. Çok derinlerde bir yerde gene de bir kuşku vardı aslında. Ya Tanrı varsa? Binlerce yıllık uygarlık tarihi intiharı tabulaştırmış, tüm dinler bunu yasaklamıştı. İnsanoğlu yaşam mücadelesi vermeli, boyun eğmemeli, üretmeli ve üretmeli. Toplumun çalışacak birilerine ihtiyacı var. Bir çift aralarında aşk bitmişse bile birlikte olmak durumundadır. Her ülkenin askerlere, politikacılara, sanatçılara gereksinimi vardır. Tanrı varsa, ki ben var olmadığına gerçekten inanıyorum, insan aklının sınırları olduğunu da bilir. Yoksulluğu, haksızlığı, açgözlülüğü, yapayalnızlığı, bütün bu karmaşayı o yaratmadı mı? Mutlaka çok iyi niyetlerle girişmiştir bu işe ama sonuçlar bir felaket. Tanrı varsa bu dünyayı erkenden terk etmeyi seçen yaratıklara karşı cömert davranacaktır. Hatta bizi burada vakit harcamaya zorladığı için özür bile dileyebilir. Tabuların, boş inançların canı cehenneme. Pek dindar olan annesine soracak olursanız, Tanrı'nın geçmişi, şimdiki zamanı, geleceği bildiğini söyleyecektir. İyi ya, onu bu dünyaya gönderirken günün birinde intihar edeceğini de kesinlikle bilincindeydi o zaman. Dolayısıyla bu intihar onu şaşkınlığa, şoka uğratmayacaktır. Veronika midesinin bulandığını hissetti. Çok hızlı artan bir bulantı. Birkaç saniye sonra penceresinden görünen meydana yoğunlaştıramayacaktı kafasını. Mevsimin kış olduğunu, saatin öğleden sonra 4 dolaylarında olduğunu biliyordu. Güneş hızla batıyordu. Öteki insanların yaşamayı sürdüreceklerini de biliyordu. Tam da o anda sokaktan geçen genç bir adam onu pencerede gördü. Ölmek üzere olduğunu hiç bilmeden baktı kıza. Bir grup Bolivyalı müzisyen, Bolivya nerededir? Dergilerde bu soru neden hiç sorulmaz? Ünlü Slovenyalı ozan Franz Pressen'in heykelinin önünde çalıyordu. Ülkenin halkı üzerinde onca derin izler bırakmış bir ozan. Meydanda yükselen müziğin sonunu işitecek kadar yaşayacak mıydı? Yaşamın sonu için çok özel ve güzel bir an olurdu bu. Akşam üzeri dünyanın öbür ucundan bir ülkenin düşlerini anlatan bir ezgi, sıcacık minik bir oda, yoldan geçen yakışıklı genç adam, hayat dolu, nedense durup kendisine bakmaya karar vermiş. Hapların etkisi başlamıştı ve bu adamın onu gören son kişi olduğunu düşündü. Genç adam gülümsedi, kız ona gülümseyerek karşılık verdi. Kaybedeceği bir şey yoktu ki. Adam el salladı, kız başka bir yere bakıyormuş gibi yaptı. Genç adam fazla ileri gitmişti. Bunun üzerine bozulan genç adam yoluna devam etti. Penceredeki yüzü sonsuza dek unutarak. Gene de Veronika son bir kez biri tarafından beğenilmiş olmaktan keyif duydu. Keyifsizlik yüzünden öldürüyordu kendini. Ailesi tarafından sevilmediği ya da para sorunları ya da amansız bir hastalığı olduğu için de değildi. Sevgisizlik yüzünden de öldürmüyordu kendini.
Veronika, Ljubljana'dan bu güzel akşamüstünde, meydanda Bolivyalı müzisyenler çalarken, genç bir adam penceresinin önünden geçerken ölmeye karar vermişti ve gözlerinin gördüğü, kulaklarının işittiği şeyler onu mutlu ediyordu. Bunları bir 30, 40 ya da 50 yıl daha görmeye devam etmeyeceğini bildiğinden daha da mutluydu. Çünkü o zaman bütün orijinallikleri kaybolacak ve her şeyin tekrarlandığı, her günün bir öncekine ve sonrakine benzediği bir yaşam trajedisine dönüşecekti. Mide bulantısı dayanılmaz bir hal almıştı. Kendisini çok kötü hissediyordu. Ne tuhaf, bir avuç uyku ilacı alırsam hemen uykuya dalacağımı sanmıştım. Oysa şu anda kulaklarımda tuhaf bir uğultu içinde kusma ihtiyacı duyuyorum. Kusarsam ölmem. Midesine saplanan sancıları düşünmemek için hızla inen geceye, Bolivyalılara, dükkanlarını kapatıp evlerine gitmeye başlayan insanlara yoğunlaşmaya çalıştı dikkatini. Kulaklarında uğultu gittikçe yükseliyordu. İlaçları aldığından bu yana ilk kez korku duydu. Bilinmeze doğru gidişinin derin korkusuydu bu. Çok uzun sürmedi, biraz sonra bilincini kaybetti. Gözlerini açtığında Veronika, burası cennet olmalı diye düşünmedi. Cennette odaları floresan ışıkla aydınlatmazlardı kesinlikle. Ve anında başlayan sancı tipik bir dünya sancısıydı. Ah, bu dünyanın acıları hiçbir şeye benzemez, hemen anlaşılır. Kıpırdamaya çalıştı, sancısı arttı. Gözlerin önünde parlak noktalar dolaştı ama Veronika biliyordu ki bunlar cennetin yıldızları değil, duyduğu derin acının sonucuydu. Ayılıyor diyen bir kadın sesini işitti. Cehennemin tam ortasına düştün, keyfini çıkarmaya bak. Hayır, bu gerçek olamazdı. Ses onu aldatıyordu. Cehennemde falan değildi. Çünkü çok üşüyordu. Ağzından burnundan bir takım tüplerin çıktığının farkına vardı. Tüplerden biri boğazına sokulmuş olanı, onda boğuluyormuş duygusunu uyandırıyordu. Şunu çekip çıkarmaya davrandı ama kolları kayışlarla bağlanmıştı. Şaka yaptım, burası cehennem değil diye devam etti ses. Cehennemden de beter bir yer. Gerçi oraya hiç gitmedim ama Vilet'te bulunuyorsunuz. Duyduğu acıya ve boğulma hissine karşı neler olduğunu hemen anladı Veronika. Kendini öldürmeye çalışmış ama biri gelip onu kurtarmıştı. Belki de rahibelerden biriydi bu kişi ya da bir arkadaşı habersiz uğramıştı. Ismarladığı, unuttuğu bir şeyi getirmişti belki de. Gerçek şu ki ölmemişti ve Vilet'e getirilmişti. Büyük korku kaynağı olan ünlü tımarhane Vilete. Ülkenin bağımsızlığını kazandığı 1991 yılında açılmıştı. O sırada eski Yugoslavya'nın barışçıl yollarla bölünebileceğini sanan, ne de olsa Slovenya 11 gün savaş görmüştü hepi topu. Bir grup Avrupalı iş adamı masrafı fazla olduğu için terk edilmiş bir kışla binasına akıl hastaları için bir hastane açma izni almışlardı.
Oysa çok geçmeden savaşlar başlamıştı. Önce Hırvatistan'da, sonra Bosna'da. İş adamları telaşa kapıldılar. Yatırımın parası dünyanın dört bir yanına dağılmış kapitalistlerden gelmişti. Çoğunun adını bile bilmiyorlardı. Onun için karşı karşıya oturup birkaç bahane sıralayıp bir süre sabır göstermelerini söyleyecek bir durum yoktu. Sorunun çözümü bir ruh sağlığı hastanesine hiç yakışmayacak bazı uygulamaları devreye sokmakta buldular. Böylece oldukça yumuşak bir komünizmden yeni çıkmış genç ülke için Vilete, kapitalizmin en kötü yanlarının bir simgesi haline gelmişti. Hastaneye kabul edilmek için bol para yeterliydi. Ailenin herhangi bir üyesinden miras kavgası ya da kişinin uygunsuz davranışları yüzünden kurtulmak isteyen, büyük paralar vererek sorunlu çocuklarını ya da büyüklerini hastaneye kapatmaya kalkışan insanların sayısı hiç de az değildi. Daha başkaları borçlarından kaçmak ya da normalde uzun hapis cezalarını gerektirecek kimi davranışlarına gerekçe uydurmak amacıyla tımarhanede bir süre kalıp hiçbir ceza ödemeden ya da mahkeme karşısına çıkmadan çekip gidiyorlardı. Vilet, hiç kimsenin kaçıp kurtulamadığı bir yerdi. Gerçek deliler, mahkemece ya da başka hastaneden gönderilmiş olanlar yani, orada kendine deli süsü verenler ya da deli olmakla suçlananlarla birlikte bulunuyorlardı. Sonuç olarak kesin bir kargaşa hüküm sürüyor, gazetelerde sık sık oradaki yolsuzluklardan, kötü davranışlardan söz eden yazılar yazıyordu. Gerçi kimsenin orayı ziyaret etmesine izin verilmediğinden kimse olanı biteni tam olarak bilmiyordu. Hükümet şikayetleri araştırıyor ama kanıt bulamıyordu. Hissedarlar Slovenya'nın yabancı yatırımlara zorluklar çıkarttığı söylentisini yayma tehdidinde bulunarak işlerini yürütüyorlardı. İşleri de her geçen gün daha iyiye gidiyordu. Birkaç ay önce teyzem kendini öldürdü diye devam etti kadın sesi. Neredeyse 8 yıldır odasından çıkmaya bile korkuyordu. Tıkınıp duruyor, şişmanlıyor, sigara içiyor, yatıştırıcı ilaçlar alıp vaktinin çoğunu uyumakla geçiriyordu. İki kızı, kendisini seven bir kocası vardı oysa. Veronika başını sesten yana çevirmeye çalıştı ama başaramadı. Onun canlanıp mücadeleye davrandığı bir kez gördüm. O da kocası bir sevgili bulduğunda. O zaman ortalığı ayağa kaldırdı, birkaç kilo zayıfladı, bir sürü bardak kırdı. Haftalar boyu bütün mahallenin uykusunu haram etti bağırıp çağırmasıyla. Komik gelecek ama bence yaşamının en mutlu dönemiydi o. Bir şey için savaşım veriyordu. Kendini canlı, yaşadığı zorluklara karşılık verecek güçte hissediyordu. Veronika içinden bütün bunların benimle ne ilgisi var diye geçirdi. Konuşmakta güçlük çektiği için ben senin teyzen değilim, kocam da yok.
Sonunda kocası sevgilisini bıraktı dedi kadın. Teyzem de yavaş yavaş eski haline döndü. Bir gün bana telefon etti, hayatını değiştirmek istediğini, sigarayı bıraktığını söyledi. Aynı hafta sigarayı bıraktığı için aldığı hapların sayısını arttırdı ve herkese kendini öldürmek istediğini açıkladı. Kimse inanmadı ona. Derken bir sabah benim telesekretere bir mesaj bırakmış. Hava gazını açıp intihar etmiş. O mesajı kaç kez dinledim. Ömrümde sesin böylesine sakin, yazgısına böyle boyun eğmiş duymamıştım. Ne mutlu ne de mutsuz olduğunu söylüyor, onun için sürdüremeyeceğim bu yaşamı diyordu. Öyküyü anlatan kadına acıdı Veronika. Teyzesinin ölümünü anlamak çabası içinde anlattığı belli oluyordu çünkü. Herkesin ne olursa olsun hayatta kalmak için savaşın verdiği bir dünyada ölmeye karar verenleri anlamak kolay mı? Kimsenin kimseyi yargılayacak durumu yok. Her insan kendi bilir çektiği acıların boyutunu ya da yaşamında anlamın hepten yok olduğunu. Veronika bunu açıklamak istedi ama boğazındaki tüp yüzünden boğulur gibi oldu. Kadın onun yardımına koştu. Kayışlarla bağlanmış, orasından burasından tüpler çıkan, kendi iradesine, açıkça belirttiği ölme isteğine karşı konulmuş gövdesine doğru eğilen kadını gördü. Başını iki yana salladı. Şu tüpleri çekip çıkarmalı, huzur içinde ölmesine izin vermeli gibi gözleriyle yalvardı. Alt üst olmuş durumdasınız dedi kadın. Yaptığınızdan pişman mısınız yoksa hala ölmek mi istiyorsunuz bilmiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Ben işimi yapmak zorundayım. Hasta ajitasyon durumu gösterirse kurallara göre ona yatıştırıcı iğne yapmam gerekli. Veronika boğuşmaktan vazgeçti ama hemşire koluna iğneyi sokmuştu bile. Çok geçmeden o tuhaf, düşsüz dünyaya daldı yeniden. Hatırladığı tek şey biraz önce gördüğü kadının yüzüydü. Yeşil gözler, kumral saçlar, uzak bir hava. Bir takım şeyler zorunlu olduğu için yapan, kuralları şu ya da bu biçimde hiç sorgulamayan insanların havası. Evet, burada bırakıyoruz.